Gençliğin genç sesi. Tif Radyo'dan herkese merhaba. Tif Radyo. Tif Radyo.
Nostaltif'ten herkese merhabalar. Bu hafta sizlere en büyük Türk halk ozanı, Türkmen Abdallık kültürünün ve müzik geleneğinin son büyük temsilcisi, Bozkır'ın tezenesi olarak tanınan Neşet Ertaş'ın hayatından bahsedeceğim. Kral Müzik'ten aldığımız bilgilere göre Neşet Ertaş bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kırşehir'e bağlı Akpınar köyünde doğdu. Babası Abdal geleneğinin temsilcisi, bir bağlama ustası Muharrem Ertaş, annesi Kırıkkale'nin Keskin ilçesinin Hacı Ali, Hacı Ali Obası köyünden Döne Ertaş'tı. Neşet Ertaş henüz küçük yaşlarında babasının yanında zil, cümbüş, darbuka çalmaya başladı. sekiz yaşında ailesiyle birlikte Akpınar köyünden taşınarak İbikli köyüne yerleşti. on iki yaşındayken annesi Döne'yi kaybeden Neşet Ertaş, bunun sonucunda babası ve kardeşleriyle bir süre göçebe bir hayat sürdüler. Babası Muharrem Ertaş, İç Anadolu bölgesindeki Yozgat'ın Kırıksoku köyünden Arzu isminde bir hanımla ikinci evliliğini yaptı. Aile bir süre bu köyde yaşadıktan sonra Yozgat'ın Yerköy ilçesine yerleştiler. Kırşehir ve Yozgat'ın ardından iki yılda Kırıkkale'ye, Kırıkkale'de yaşadılar. Neşet Ertaş ilkokula gittiği bu dönemde önce keman sonra da bağlama çalmayı öğrendi. Babası Muharrem Ertaş ile birlikte yörenin düğünlerinde sazı ile türküler söyleyen Neşet Ertaş, etkilendiği tek kişinin babası Muharrem Ertaş olduğunu söylemiştir. Ertaş bu durumu babamla ben aynı ruhun insanlarıyız şeklinde ifade etmiştir. bin dokuz yüz ellili yılların başlarında T R T Ankara Radyosu'nda canlı olarak yayımlanan Muzaffer Sarısözen'in yönettiği Yurttan Sesler programında Geleli Gülmedim Ben Bu Cihana adlı Bozlağı solo çalıp okumasından sonra Neşet Ertaş'ın adı ülke genelinde duyuldu. bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarına kadar devam eden yirmi yılı aşkın süre boyunca on beş günde bir misafir mahalli sanatçı sıfatıyla Ankara Radyosu'na çağrılarak on beşer dakikalık solo bantlar yaptı. bin dokuz yüz elli yedi yılının sonunda İstanbul'a giderek ilk kayıtlarını babasının türküleriyle yaptı. Babasının Neden Garip Garip Ötersin Bülbül türküsünün adını taşıyan ilk taş plağını, diğer plakları ve halk konserleri takip etti.
İki yıl İstanbul'da çalıştıktan sonra sahne hayatına Ankara'da Casablanca Gaz- Gazinosu'nda devam etti. Önce farklı türlere mensup müzisyen ve oyuncularla birlikte çıktığı konser turneleriyle, ardından tek başına çıktığı organizasyonlarla Türkiye'nin bütün şehirlerini ve pek çok ilçesini dolaştı. Şimdi sizleri Neşet Ertaş'ın günümüzde en değerli eserlerinden biri olarak kabul edilen Ah Yalan Dünya adlı parçasıyla baş başa bırakıyoruz.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı görünce olacak sandım. Boş yere aldandım, boşuna kandım. Rengi gözümde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Bilirim sevdiğim kusurun yoktu, sana karşı benim gayetten çoğdu. Felek bulut oldu, üstüme yağdı, yaşları gözüme dolan dünyada. Felek bulut oldu, üstüme yağdı, yaşları gözüme dolan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ne yemek ne içmek ne tadım kaldı, garip bülbül gibi feryadım kaldı. Alamadım eyvah, muradım kaldı. Ben gelip ellere kalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünya.
bin dokuz yüz altmış ikide İzmir'in Narlıdere ilçesinde askerlik yaptı. Askerlikten döndükten sonra Ankara'da çalıştığı gazinoda tanıştığı Leyla isminde bir kızla babasının karşı çıkmasına rağmen evlendi. Babasıyla arasının bozulduğu bu dönemde onunla türküler aracılığıyla iletişim kurdu. Neşet Ertaş ve Leyla Ertaş'ın bu evlilikten Döne ve Canan adında iki kız ile Hüseyin adında bir erkek çocukları oldu. yedi yıl evli kaldıktan sonra bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında ayrıldılar. Cahildim Dünyanın Rengine Kandım türküsünü evliliğinin bitmesi üzerine söyledi. bin dokuz yüz altmış dokuzda Almanya'da verdiği bir konser sonrası Türkiye'ye dönerken ehliyetsiz otomobil kullanmaktan dolayı Yugoslavya'da üç ay hapse mahkum olan Ertaş, Hapishanelere Güneş Doğmuyor türküsünü bu sırada besteledi. Hapishanede olduğunu öğrenen Yaşar Kemal'in kendisine İnce Mehmet romanını gönderip kapağına Bozkır'ın Tezenesi geçmiş olsun diye yazmasından sonra Ertaş'a hayranları Bozkır'ın Tezenesi olarak seslendi. Neşet Ertaş bin dokuz yüz yetmiş altı yılında sigara ve alkol kullanımına bağlı olarak bir gün sahnede bir gün sahnedeyken parmaklarından felç geçirdi. İki yıl süren bu fizik tedaviden sonuç alamadı ve işsiz kaldı. Almanya'da işçi olan kardeşinin yanına gidip tedavi olunca ailesinin yanına getirdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz iki bin üç yıllarında Almanya'da kaldı. Önce Berlin'e, sonra Köln'e yerleşti. Avrupa ülkelerinde Türk işçilerin yoğun yaşadığı hemen hemen tüm şehirlerde konserler verdi. Almanya yıllarında yirmi civarında kaset çıkardı. Çoğunlukla söz ve müziği kendisine ait türküler seslendirdi. Seslendirdiği diğer eserler babası Muharrem Ertaş'tan kalan türkülerle söz ve müziği anonim olan çoğu Orta, Orta Anadolu yöresine ait çeşitli türküler, bozlaklar, oyun havaları ve halay ezgilerdi. Sanatçı iki bin yılında İstanbul'da Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda verdiği konserle sahne hayatına geri döndü. iki bin ikide devrin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından kendisine takdim edilmek istenilen devlet sanatçısı unvanını geri çevirdi. iki bin üç yılında Türkiye'ye dönerek İzmir'e yerleşti. iki bin altı yılında T B M M Üstün Hizmet Ödülü'nde değer görüldü. Devlet sanatçılığı unvanını reddetmesi hakkında o dönem Süleyman Demirel Cumhurbaşkanıydı. Devlet sanatçılığı bana teklif edildi.
Ben, hepimiz bu devletin sanatçısıyız, ayrıca bir devlet sanatçısı sıfatı bana ayrımcılık geliyor diyerek teklifi kabul etmedi. Ben halkın sanatçısı olarak kalırsam benim için en büyük mutluluk bu. Şimdiye kadar devletten bir kuruş almadım. Bir tek T B M M tarafından üstün hizmet ödülünü kabul ettim. Onu da bu kültüre hizmet eden ecdadımız adına aldım. Cümlelerini dile getirdi. Şimdi sizleri Neşet Ertaş'ın az önce bahsetmiş olduğumuz Cahildim Dünyanın Rengine Kandım eseriyle baş başa bırakıyoruz.
Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Sözüm yok şu benden kırıldığıma, gidip başka dala sarıldığıma, gönlüm inanmıyor ayrıldığıma. Gözyaşım sel oldun, kahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Garibim can yakıp gönül kırmadım. Senden ayrı ben bir mekan kurmadım. Daha bir gönüle ıkrar vermedim. Batınım sen oldun, zahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Daha bir gönüle ıkrar vermedim. Batınım sen oldun, zahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
iki bin dokuz yılında iki bin dokuz yılında UNESCO Somut Olmayan Kültürel Mirasın Korunması Sözleşmesi kapsamında yapılan ulusal ulusal envanterlerden yaşayan insan hazineleri Türkiye Ulusal Envanterine alınarak yaşayan insan hazinesi kabul edilen Ertaş, yirmi beş Nisan iki bin on bir tarihinde İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı tarafından Fahri Doktora Ödülüne layık görüldü. Bağlamadaki tavrı ve türküleri konservatuarlarda ders olarak okutuldu.
yirmi beş Eylül iki bin on iki tarihinde İzmir'de tedavi gördüğü hastanede ileri evrede prostat kanseri nedeniyle yaşamını yitirdi. Cenazesi Kırşehir Bağbaşı Mezarlığı'nda babası Muharrem Ertaş'ın mezarı yanına defnedildi. Mezar taşında "Sakin ol ha insanoğlu, incitme canı, her can bir kalp, hakka bağlı, incitme canı, incitme" yazılıdır. Sanatçının hayatı ve eserleri Erol Parlak tarafından iki cilt kitap yayınlanmıştır. Hayatı ilk olarak bin dokuz yüz doksan dokuzda Bilge Tokel danışmanlığından hazırlanan ve T R T'de yayımlanan Bozkır'ın Tezenesi Neşet Ertaş adıyla belgesel filme konu oldu. Ard- ardından Nebil Özgentürk tarafından hazırlanan Bir Yudum İnsan Neşet Ertaş adlı belgesel, Can Dündar tarafından hazırlanan Garip Neşet Ertaş adlı üç bölümlük belgesel, Cengiz Özkarabekir'in Tek Başına Neşet Ertaş belgeseli çekildi. Neşet Ertaş'ın adı Kırşehir'deki caddelerde, okullarda bulunmaktadır. Ayrıca babası Muharrem Ertaş'la birlikte bir de anıtı bulunuyor. Adil Çelik tarafından yapılmış Android heykeli Kırşehir Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültür Evi'ndedir. Yaşamı Neşe, Neşe Dert Aşk adıyla oyunlaştırılmıştır. Bu haftalık bizden bu kadar. Ben Nursel Dönmez. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Gençliğin genç sesi. Tif Radyo'dan herkese merhaba. Tif Radyo. Tif Radyo.